Ee, balık tuttuk. Kedileri de nasiplendirdik. Güzel bir somon attık. Onu yiyorlar. Bir tane daha var ama o gelmedi. E, pis, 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 pis. Bak işte annenin fedakarlığını görüyor musunuz? Yavrusu doyduktan sonra kendisi yiyecek. Pis, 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 pis. Diğeri yemedi. Bir tane daha yavrusu var. Bu biraz korkak. Bu da burada eşeleniyor. Herhalde büyük ihtimalle ihtiyacını giderecek. E, pis, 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 pis. Pis, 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 pis. Gel, gel. Gel. Pis, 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 pis. Pis, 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 pis. Geliyor da. Önce o da koşmaya başladı. Kızım gel, sen de bu ne gel. Gel. Sen de bu ne gel. Şurada bak. Ha, ha. Bunu da sen al gel. Al. Ha. Bunu da sen al. Onlar yer onu yer.